Bugün apayrı skandallar ortaya çıktı. Skandal diyorum neden? Şöyle kısaca özetleyeceğim. Yani işin uzun tarafına hiç geçmeyeceğim. İsimleri kısaltmalarıyla da olsa vermeyeceğim. Şu anda o komiser de tutuklandı zaten. Biz bu haberi, bu görseli açıklarken gözaltına alınmıştı. O komiser neler yapmış derseniz öncelikle suikastten önce tetikçiye Sinan Ateş'in konum bilgisini, bulunduğu yeri, işte benzer bilgileri aktarmış. Kullandığı araçların markasını, modelini, plakalarını ya konumunu aktarmış. Resmen gidin hani orada vurun dercesine.
Vurun.
Hani çok kötü bir benzetme ama başka neye çıkabilir bu durum? Bir diğeri cinayetten sonra da bu komiser soruşturmada aktif görev almış. Yani skandal değil de nedir? Azmi Bey ne dersiniz?
Bana bu haberi okuduğum zaman Suudi Arabistan'daki MBS'yi hatırladım. Muhammed Bin Salman.
Hı hı.
Bu yaşanan olay Muhammed Bin Salman'ın Suudi Arabistan'ında yaşanır ancak. Ki yaşandı da. Devletin imkanları kullanılarak bir muhalif bir gazeteci Suudi Arabistan İstanbul Başkonsolosluğu'nda katledildi.
Kesildi ve yakıldı.
Birebir aynısı değil mi bu? Devletin imkanları kullanılarak bir politik muhalif akademisyen, siyasi kişiliği olan bir akademisyen, muhalif duruş olan bir akademisyen, devletin imkanları kullanılarak, üstelik yurt dışında da değil, MBS'nin yaptığı gibi yurt dışında da değil, ülkenin başkentinde, merkezinde katledildi.
Hı hı. Hı hı.
Şurada 2 ay sonra birinci yılını dolduracak. Kabine değişti, İçişleri Bakanı değişti. Hala daha duruşması, mahkemesi başlayabilmiş değil. Belli ki bu işin
Değil maalesef.
İddianame yok ortada.
konuşturulması geciktirildi. Ve şimdi ortaya çıkan korkunç bilgi bizi sadece hükümete değil, devlete karşı olan güvenimizi de temelden sarstı. Bu işin geciktirilmesinde sorumluluğu olanlar bizim malımızı, canımızı, güvenliğimizi teslim ettiğimiz hükümet ve onun yönettiği güvenlik kurumlarıdır. Bu işten en tepesindekine kadar, yani AKP hükümetinin başı olan AKP Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da İçişleri Bakanı kadar sorumludur. Tamamen onun sorumluluğundadır. Bu işin geciktirilmesi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sorumluluğundadır. Bu işe rıza göstermediğini biliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bu işin açıklığa kavuşturulmasını, her yönüyle soruşturulmasını istiyor. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı'nın çevresinden aldığım bilgiyle söylüyorum. Fakat AKP hükümeti bilsin ki bu kovuşturma geciktikçe bu işin suçluluğunun gölgesi AKP hükümetinin de üzerine işbirlikçi olarak düşmektedir, düşer de. Bu da haksız bir itham olmaz. O nedenle şimdi ortaya çıkan yeni bilgi ve bulgularla beraber yeni tutuklamaların olmasını da bir yandan sevinçle karşılıyorum. Belli ki iyi niyetli olarak bir şeyler yapılıyor. Umarım kesintiye uğramaz, umarım geciktirilmez ve bir yerde bu iş durdurulmaz. Söyleyeceklerim bu kadar bununla ilgili. Çünkü rahmetli Sinan Ateş çok genç yaşından beri tanıdığım bir kardeşimizdi, arkadaşımızdı ve sonrasında
Bir babaydı değil mi? Çocukları da öksüz kaldı, babasız kaldı.
benim mevkidaşımdı. O sebeple yalnızca bizim iç politik meselemiz değil, arkadaş çevremizin meselesi değil, aynı zamanda Türk kamuoyunun da ortak meselesidir bu politik cinayetin açıklığa kavuşturulması. Bu açıklığa kavuşturulmaktan anlayacağımız şey, tetikçilerin açığa çıkması, suçunun delillendirilmesi ve ceza alması değil. Yapanlar kadar yaptıranların da kim olduğunun açıklığa çıkması. Niçin yaptırıldığı, bunun açığa çıkartılması gerekiyor. Tetiği çeken elle beraber o tetiği kimlerin çektirttiği, talimatı kimin verdiği, kimlerin verdiğinin açığa çıkması gerekir. Bunu arkadaşı, mevkidaşı olarak istemek kadar bir yurttaş olarak da istemek sanırım her birimizin hakkı olmalı.